Ben ne izledim ya?
Aslında aklımızda bir hikaye daha var. Bir kadın hikayesi. Bir kadın ve karşısındaki tefecinin hikayesi.
Selam arkadaşlar, kanala tekrardan hoş geldiniz. Dizide dünyanın en kibar tefecisi var. İBAN'ını söyle ben vereceğim parayı diyorsunuz. Öyle bir tefeci. Netflix'in Ayrılık da Sevdaya Dahil dizisi tam olarak böyle bir yerden başlıyor. Böyle sakin bir şekilde başlayan dizi ilerledikçe bizi ahlaki olarak tuhaf ve duygusal olarak ne yapacağımızı bilmez bir halde bırakıyor. Dünyanın en nazik tefecisiyle tanışıyoruz. Kemal karakteri karşımıza çıkıyor. Bağırmıyor, tehdit etmiyor, parayı vermezsen seni öldürürüm falan yok. Hatta o kadar kibar ki ben olsam hani cüzdanını çıkarır, abi üstü sende kalsın derim. Öyle bir tip. Ama tabii dizinin asıl derdi de bu değil ve biz bu noktada diğer baş karakterimiz Afife ile tanışıyoruz. O da şöyle bir kadın, erkek kardeşinin o gün tanıştığı kızı kendi evinde kalmaya çağıran bir kadın. Ya burası hayır kurumu mu? Burası sosyal hizmetler mi? Sen neden kardeşinin bile hiç tanımadığı bir kadını koşulsuz sualsiz evini açıp orada misafir ediyorsun? Hayır kurumu muyuz biz? Yani kusura bakmayın ama burası ev mi yoksa sosyal kurum falan mı ben anlamadım. Ve bu aşırı fedakarlık meselesi dizide sürekli karşımıza çıkıyor. Ve birazdan göreceğiz ki hikayenin en büyük sorunu da bu. Afife'nin annesi Kemal'lerden para alıyor ve Kemal de bunu öğrenince verdikleri parayı geri almak istiyor. Ve diyor ki ben bu parayı her türlü almasını bilirim.
Benim isteyip de alamadığım bir borç olmadı bugüne kadar. Öyle ya da böyle. Borcunuzu da faizini de ödeyeceksiniz.
Ama bunu hani şöyle bir ses tonuyla söylemiyor. Hani ben bu parayı alacağım. Böyle değil. O kadar sakin, o kadar sakin ki hani sanki böyle gökten inmiş melek gibi. Bundan sonra da Afife ve Kemal'in aslında daha önceden tanıştığını öğreniyoruz. Afife senaryo yazarlığı yapıyor ve zamanında Kemal'in cezaevine senaryo dersleri vermeye gitmiş. Kemal de onu ilk defa cezaevinde görüyor zamanında. Ve Afife Kemal'in hayatına çok büyük bir etki bırakıyor. İşte Kemal yazı yazmaya başlıyor, hayata farklı bir bakış açısıyla bakıyor ve bunların hepsinin olma sebebi de Afife'nin zamanında onlara ders vermesi ve Kemal'in bu durumdan çok etkilenmesi. Ve Kemal de dizide her gün aynı rüyayı görüyor. O rüyada Afife ile beraber deniz kenarında el ele sakin bir hayat geçirirken yürümeleri. Yani Kemal karakterimiz tefeci olmak istemiyor, bu tarz şeylerle uğraşmak istemiyor. Adam sakin bir hayat istiyor. Deniz kenarında Afife ile mutlu bir hayat istiyor aslında. Yani suç dünyasından çıkmak isteyen klasik bad boy klişesi. Bir noktada da böyle 4. 5. bölüme geldiğimizde de Kemal duygusal olarak çökmeye giriyor. Diyor ki ben bu işi yapmak istemiyorum, artık çok yoruldum, keşke hani biri bana yardım eli uzatsa diyor. Bu sırada da Afife yanında ve Afife ona sarılıyor, orada yakınlaşıyorlar. Dizi de bu noktada bayağı tehlikeli bir yere gitmeye başlıyor. Çünkü ortada şu var, nişanlı bir kadın.
Güç dengesi eşit değil. Kendisine borçlu olan bir kadın ve buna rağmen dizi bize bir aşk hikayesi anlatmaya çalışıyor. Yani eceline aşık olan kadın hikayesi. Yani eceline aşık olan kadın, borçlusuna yardım etmek isteyen melek kalpli tefeci hikayesi. Ama bu romantizm bana hiç romantik gelmiyor. Aksine yasak ve sorunlu bir ilişkinin güzellemesi gibi. Afife ve Kemal sadece bir gün sevgili gibi vakit geçirmek konusunda anlaşıyorlar. Ondan sonra yollarını ayıracaklar. O gün işte güzel bir şekilde hayatlarından koparak sadece ikisi varmış gibi sevgili olarak geçiriyorlar. Akşamında da vedalaşıyorlar. Ve büyük finale geliyoruz. Kemal nişanlısı Neslihan'dan ayrılıyor. Neslihan'ın yıpranmış bir kadın profilini görüyoruz ve Neslihan bu olanlara dayanamayarak intihar ediyor ama ölmüyor. Yani Neslihan karakterine yapılan muamele gerçekten çok kötüydü. Özellikle bir kadın olarak izlediğimde ve hani Afife'nin haklıymış gibi Neslihan'a söylediği laflar falan fistan da var. Bir kadın olarak bu sahneler benim midemi bulandırdı. Bu devirde birbirimize yardım etmemiz, birbirimize destek olmamız gerekirken aldatılan bir kadın ve Afife sanki böyle çok güzel bir şey yapmış gibi Neslihan'a ders vermeye çalışıyor. Gerçekten mide bulandırıcı sahnelerde. Asıl finale geldiğimizde de asla sizi tatmin eden bir final değil. Kemal kendi cebinden Afife'lerin borcunu ödüyor. Afife ve Kemal vedalaşıyorlar. Afife diyor ki senin Neslihan'a dönmen gerekiyor falan fistan. Kemal'le vedalaşıyorlar. Kemal Neslihan'ın yanına geri gidiyor. Yani hikaye ne mutlu bitiyor, ne mutsuz bitiyor, ne de sizi tatmin ediyor. Yani dizinin finali diyor ki size biraz acı verdim, biraz mutluluk verdim, biraz vicdan verdim. Alın bunlarla ne yapıyorsanız yapın. Sizi asla tatmin eden bir final değil. Genel olarak Ayrılık da Sevdaya Dahil dizisi ilk iki bölüm olarak sıkıcı ilerliyor ama sonrasında bir şekilde size kendini izlettiriyor. Bölüm bitince hadi bir dahaki bölümü izleyeyim diyorsunuz. Başrol kadın oyuncuya ayrı bir parantez açmak istiyorum. Hani yıllar sonra gerçekten doğal ve estetiksiz bir kadın görmek çok güzeldi. Ama kadının oyunculuğu sınıfta kalmıştı bu dizide ve zaten İbrahim Çelikkol'la partnerliği paylaşırken o kadar soğuk bir oyunculuğa gerek var mıydı bilmiyorum. Çünkü İbrahim zaten çok soğuk bir adam. Çok soğuk rol yapıyor. Kadın da böyle olunca aralarındaki o soğukluk, şeylik böyle size işlemiyor. Yani sahneler akıyor ama size hisleri asla geçmiyor. Bence zaten dizinin en büyük problemi de bu. Kemal ve Afife üzerindeki ilişki kağıt üzerinde dramatik olsa da size asla geçmiyor. Çok soğuk kalıyor. Yani sonuç olarak dizi iyi fikirlerle ve güzel bir senaryoyla başlayıp oyunculukta ve Finalde bayağı berbat bir yerde noktalıyor kendini. Ve geriye de olabilirdi ama olmadı dedirten bir hikaye bırakıyor. Ayrılık da Sevdaya Dahil dizisi problemli, duygu geçiremeyen, soğuk bir dizi olarak kalmış bence. Ben diziyi bir günde bitirdim incelemek için ama hani dönüp baktığımda size önerebileceğim bir dizi değil. Maalesef bu dizi benim için sınıfta kalmış. İbrahim Çelikkol'u çok severim oyunculuğunu ama yeterli değildi. Sizi tatmin etmeyen çok kötü bir final. Ben açık olmam gerekirse diziyi beğenmedim. Siz izlediniz mi? İzlemeyi düşünüyor musunuz? Bunu yorumlarda belirtebilirsiniz. Sizinle dizi hakkında konuşabiliriz. Beni Instagram üzerinden de takip edebilirsiniz. Bu video şimdilik bu kadardı. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.